Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımızda Oğuz Alp var. Hoş geldin Oğuz Alp.
Hoş bulduk Eray. Ve bakın ekranı çık çevir biraz çevirince ne çıkacak? Nay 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 nay. Evet, bok çıkıyor. Çünkü yok. Eray yanımızda değil.
Evet beyler, bugün ben oynamıyorum. Ben oynayamıyorum daha doğrusu.
Oynayamıyor. Çünkü Minecraft kaldırmıyor onun bilgisayarı.
Kal yalan. Yalan beyler, sadece ufak bir hatadan dolayı açılmıyor. Yani Crash Report diye bir hata var, hiçbir bilgim yok tabi, bulamadım, çözemedim.
<laughs> Çünkü işte Minecraft bilgisayarım Minecraft'ı kaldırmıyor diyorlar ona kanka kısaca.
Yalan o, yalan. Benim bilgisayarımdan daha kötü bilgisayarın kaldırdığını gördüm ben. Beyler yani.
Olsun, gene de kaldıramıyor senin bilgisayar. Açılmıyorsa kaldırmıyordur kanka. Neyse.
Neyse.
Slash die çekelim. T hangisiydi?
Beyler, adam hile, hile açıyor adam ya.
Ö müydü? Yani ya çok hackersın Eray. Oğuz Alp hacker. Hile yapma. Sıfır. Saati sıfır yapalım.
Ben bugün Oğuz Alp'in yanında muhabbet tel muhabbet e, edeceğim böyle.
Benim de tabii ki de aynı anda ekran paylaşabilecek kadar güzel bir bilgisayarım olmadığı için <laughs> ben de ekran paylaşamıyorum.
İzleyemiyorum.
Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Biz en son nerede kalmıştık ki? Neyse. Ee, biz ne yapalım? O zaman biz biraz evin çatısını yapalım ya evin. Bok gibi evimiz var zaten.
Hop.
Hop, evet.
Hop.
Hop hop.
Hop hop.
Hop. Evet, bence de. E ne yapayım?
Beyler pe-, pen oynayamıyorum pen. Keşke oynayabilsem.
Keşke oynayabilse.
Neler yapacağız ama işte. Dedi Oğuz Alp çok ısrar etti. Eray gel sen de muhabbet yaparız dedi. Ben de kıramadım.
Olsun, sen de duyuyorsun. Bak şu an videoyu duyamayanlar var. Yani bak sen çekilirken videoyu duyabiliyorsun. Ev, ev, hadi hadi. Aman orayı da yapmaya verelim. Orası açık kalsın. Tamam. Beyler ev güzel mi? Bence güzel.
Şunu şöyle atalım. Fırına yansın güzel. Ya tamam, merhaba koyun kardeş. Büyük ihtimalle şuralara, ya şuraya ya da şu tarafa sizin çiftliğinizi yapacağım. Sömürtüp sömürtüp yiyeceğim sizi. Doğurtup doğurtup yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Deme Eray.
Evet.
Yiyeceğiz değil mi kanka?
Ben yemeyeceğim, sen yiyeceksin.
Kanka ya bilgisayarım birdenbire büyülü bir güç tarafından etkilenip Minecraft'ı açmaya başlarsa?
Keşke. Açılsa yani.
Çünkü bende öyle oluyor kanka bazen. Minecraft açılmayan uygulama bir ay sonra bir giriyorum, bir bakıyorum açılıyor filan. Tuhaf bir bilgisayar, ne yediği belirsiz bir bilgisayar. Neyse, ne konuşalım kanka?
Bilmem.
Ee, kanka Deadpool'u izledin mi?
İzlemedim.
İzlem, herkese izlemesini tavsiye ederim Deadpool'u. Bu arada yani Dead yani film bittikten sonra, jenerik girdikten sonra ekran herkesle birlikte böyle simsi böyle isimler akar ya, o isimlere bakmak çok güzeldi ya. Yani bunu hani birçok filmde yapılmaz bu. Yani bunu yapmayı başarabildiysek bence yani bu başarılabildiyse bence bu ülkeye her şey başarabilir. Ya.
Evet.
Bu arada kanka ilginç bir bilgi vereyim. Deadpool'da bir değil iki tane video var. Yani iki tane film sonu, şey sonu, ne sonu?
Ne sonu?
Hani filmlerin sonunda kısa kısa videolar yayınlanır ya.
Evet.
Ha işte ondan iki tane var Deadpool'da niyeyse. İlginç. İnsan şaşırıyor. Bizim bizim bir tane torcumuz mu var lan? E iyi.
Ben bilmem, sen biliyorsun. <laughs>
Neyse. O zaman biz bir tane daha torç yapalım.
Artist mi? Ne artisti?
Artist ne ara pazarda? Bu arada çok akıllıca bir şeyle iki tane üst üste, az önce iki tane üst üste stick üstüne de torç koy, üstüne de kömür koyarak torç yapmaya çalışıyordum. Beni nasıl bir tebrikle ödüllendiriyorsun kanka? Eray?
Buyur.
<laughs> Eray dinlemiyor adam bizi ya.
<laughs>
Oğlum Eray takmıyor ya. İzleyici istiyor oğlum, o çok para kazanıyor ya.
Olabilir yani.
Olabilir. Niye? Her şey olabilir kanka bu dünyada. Hepimizi kesebilirler.
Ah çenem acıdı ya la.
Al. Al.
Ben F üç'e yapmış mıydım? Yapmışım. Kanka şimdi Minecraft'ta crash rapor crash verdireyim mi ben de senin bilgisayarının verdiği gibi?
Verdir.
Kanka tamam. F üç'e F üç C'ydi değil mi beyler?
Oğlum manyak mısın lan sen?
Yapabilirim cidden. F üç C'ye on saniye basıyorsun, sonra bir daha elini kaldırıp bir daha basıyorsun. Minecraft'in crash veriyor. Yapayım mı?
Yapma.
<laughs> Evet, az önce yap diyordun, ne oldu?
Yapma oğlum yapma.
Kanka on dokuz tane wood yeter mi? Sence madene girmek için on dokuz tane odun.
Odunu ne yapacaksın madende?
Kanka torch yapacağım işte, ne bileyim.
Torch yapsın bence.
Şey, kazmam kırıldığında kazma yapmak için kullanacağım. Ha? Bak iki tane on, bir tane on dokuzluk wood, bir tane on ikilik odun, bir iki tane on, bir tane on dokuzluk odun, bir tane on ikilik odun, bir iki tane, bir tane od, on iki, dokuzluk odun plank, bir tane, üç tane stick.
Bilmiyorum.
Bu kadar kanka. Yeter mi sence madene girmek için?
Yeter bence. Bence yeter yani, uygundur.
Tamam, iki tane odun plankimizi alalım. Odun plank ne lan? <laughs> Tas siktir, odun plank deyince aklıma efsane geldi ya. O videoya ne gülmüştüm biliyorsunuz mu? Neyse. Bacağım kaşındı. Puh.
Ozart Master Builder çekeceksin değil mi?
Sen çek, sen gelirsen çekeceğim.
Nasıl olacak o iş ya? Yemin ediyorum gideceğim bilgisayarcıya göstereceğim ya.
Beni diyeceğim, diyeceğim mi benim bilgisayarım crash report veriyor, benim bilgisayarım düzelt.
Beyler bu arada biliyorsanız yorumlara yazın bak.
Yani hiç yorumlara hiç yorum yazmıyorsunuz. Aa aga, ben yapmam gereken madenden daha önemli bir şey buldum.
Bul.
Tarla yapacağım oğlum ben. Bize tarla lazım. Aç mı kalak? Nereye yiyecekler yani?
Nereye sıçacak bu devlet?
Nereye sıçacak bu devlet demiyor lan o orada.
Ne diyordu? <laughs>
Şey diyordu. Nereye sıçacaklar? Gidin belediye, biz, biz müşteriye geldiğinde ne diyelim? Bele, gidin belediyenin önüne sıçın mı diyelim? Kanka achievement aldım bu arada. Time of ney? Time of bir şeyler ya. Bu arada çok iyi oldu. Her yerimiz slime. Geceleri slime avlarız buradan. Pistonla çok güzel şeyler yaparız. Tavuk da varmış ha, ne güzel. Aga burası çok güzel tarla yerine benziyor.
O zaman ben buradaki ağaçları keseyim. Gideyim o Allah balta alıp burayı tarlamı ilan edeyim.
<coughs>
Benim ev neredeydi? Evi kaybetmeyelim. Evi evimize sa- eve eve sahip çıkalım. Sokaklarda kalıyor. Mumdan çıkmış yangın. Neyse, balta. Balta. Ateş, su, toprak, balta.
Dört değerli element.
Ne?
Dört değerli element.
Evet, dördüncü element. Ateş, su, toprak, tahta. Hop. Hop. Allah lan. Tırmandım yanlışlıkla. Kesecektim ben bunu.
Görüşürüz Ozan.
Niye?
<laughs> Yemedi ya, olmaz. Olmaz ya böyle.
<laughs> Ne oldu lan? Anlamadım ben.
Espri yapacaktım ya. İçine ettin ya.
Ne diyecektim ki?
Boş ver gitti ya. Kaçtı esprisi ya.
Kanka keserim keserim, merak etme, ben orayı keserim, söylesen.
Kesmi be, beyler burayı kesmesin. Kesme Ozan. Kesme. Kesme. <laughs>
Kesme, kestirmeyiz. Kesme, kestikçe sıra sana gelecek. Kesme, kestikçe sıra sana gelecek.
Beyler bu arada ya beğendiğiniz seriye bir like atınız. Etçik like, like atın etçik ya.
Aga like atmayın. Etçi etçi like atmayın. Bak çocuk diyor etçi like atın. Etçi like atını etçilerim.
Oğlum bir yorum atın o zaman. Bu seri çok güzel.
Yo-
Bu seri çok güzel.
Yorum atın. Yorumlar, her yorumunuzu yerim. Yerim. Yorum atın. Kendi sizin yorum atan ellerinizin parmaklarını soyar dişlerim yani. O ne biçim bir cümleydi lan? <laughs> Kanka az önce ne dedin?
Ben giderim. Ben gider.
Niye?
Senin ya bilmiyorum. Sıkıldım şu an.
Kanka odun kesiyorum, ne yapak? Odun da mı kes?
Bana ne?
Ne?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Gece oluyor ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Gece oluyor kanka ya. Gece olur mu ya?
Ne yapam?
Öl. Ne oldu Eray? Tabii ki de Z'ye spamlıyoruz. Z, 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 Z. Ah be, sonuncuyu enterlayamadım. O siktir. Omzum kaşındı. Başka C D'miz yok mu lan bizim? Yokmuş. Kanka evin çirkinliğini görmen lazım ama. Hani videoda izle gör. O kadar çirkin ki ev.
Kanka benim bu buğdayları bir an önce ekmem lazım ama. Tarla neredeydi lan bizim?
Ben biliyorum, söylüyorum, tarif edeyim.
Evet bakayım.
yüz metre sonra sağa dön.
Tamam. Ama yalnız ben geldim yüz metre sonra sağa dönene kadar. Kanka bu oyun, bu oyundaki hedefimiz Diamond balta, Diamond Hoe yapmak olsun mu?
Tamam o zaman. Olsun bakalım.
Kanka Diamond Hoe ne biliyor musun?
Bilmem.
Çapa.
O diyor ya. Çapa desene şunu ya.
Kanka oyundayken çapa diyorum. Bak normalde çapa olsa çapa derim ama oyundayken niyeyse çapa diyesim geliyor. Yapayım mı? Diamond Hoe.
Yap istersen. Bu arada video kaç dakikalık oldu?
Kanka video on, on üç dakika olmuş kanka.
Pek
Biraz daha ho'lamamız gerekiyor yani. Ama buraya buraya tarla yapmak çok iyi bir fikirdi bence. Sen de göremed sen de göremediğin yerleri YouTube'dan izlersin kanka.
bilmem yani. Abi, A P Minecraft'ı yap.
Abi Minecraft'ı yap. O ne lan?
Ne oluyor?
Abi Minecraft'ı yap ne lan?
A P Minecraft'ımı yap.
Ma getir yap, getir domalt yapacağım söz.
Beyler terbiyesiz ya.
Aga trollemek kadar sevdiğim bir şey yok ya. Lanet olsun. Siz de trolleyin beyler. Eray. Eray sesin gelmiyor. Mikrofonla oynadın. Görüşürüz Eray. Evet neyse. Neyse. Evet videoyu kontrol ettim. Problem mi var? Neyse şurayı da biraz ayakla ezeyim. Şuraları şöyle. Tepin tepin tepin. Normalde istemesem bozulursun. Şimdi istiyorum bozulmuyor. Bozulmuyor ya.
Hop hop hop. Ve düştü. Eray'ın interneti felç beyler. Eray'ın internetine El Fatiha. Eray'ın internetini yalayın. Neyse ben burayı videodan sonra hallederim. F beş, F beş, F bir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Lan oğlum benim yerime hoşçakalı kim diyecek? Ne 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 no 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 no. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.